Bu kamil insan olma yolculuğunda biraz daha psikoloji bağlamından da bakacak olursak, insanın hangi süreçlerden geçmesi gerekiyor? Ne olursa biraz daha hem ruhsal olarak da bu kamil insana yaklaşmış olabilir bir kişi.
Evet, yani insanı kamil ya da işte psikolojide çok meşhur hümanist psikolojide kendini gerçekleştirme kavramı, kendini gerçekleştirmiş birey olarak ifade ediyoruz. Yani genel olarak benim de bakış açım, insan bu dünyada tekamül etmek üzere burada bu özelliğimiz var. Yani hayvanlar dünyaya öğrenmiş olarak geliyorlar. İnsanlar ise daha çok öğrenmek üzere. Yani hayvanlarda o yüzden davranış repertuarı çok belirlidir. Bir kedinin, bir köpeğin, bir aslanın davranışları çok belirlidir. Onun dışına çok çıkamaz. Hatta nadiren işte bir köpeğe falan bir şeyler öğretildiği zaman çok hoşumuza gidiyor diyoruz. Aa bak öğrendi. Oysa çok basit bir şey öğretiliyor. Hayvanların öğrenebileceği şey azdır. Ama onlar öğrenmiş hazır paketle gelir. Gerekirse hasta olduğunda bir hayvan hangi otu yiyerek iyileşeceğini bilir. İşte ne bileyim içgüdüsel olarak nereye göç edeceğini bilir. Nasıl yavrulayacağını bilir. Yavrusuna nasıl bakacağını bilir. Bunları öğrenmiyor. Kendisine kodlanmış bir şekilde geliyor. İnsan ise öyle değil. İnsan öğrenmek üzere burada. Çok ilginç örnekler var böyle toplumdan uzakta yaşamış, ormanda hayvanlar tarafından büyütülmüş mesela çocuklar var. Yabani çocuklar kaybolmuş. İşte maymunların yanında büyümüş, kurdun yanında büyümüş ve bunun onlarca örneği var. Biz bunlara yabani çocuklar ismini veriyoruz. Üzerlerinde çok çalışma yapılmıştır, doktora çalışmaları yapılmıştır. Mesela tamamen hayvanların davranışlarını gösteriyor. Çünkü biz kayıt düğmesine basılmış bir kamera gibi veya teyip gibiyiz. Yani etrafımızda ne varsa onu görüyoruz, onu kaydediyoruz, onu öğreniyoruz. Bu da bize sorumluluk yüklüyor aslında. Yani öğrenmeye bu kadar açık olmamız. Ben üniversitemizde öğrenme psikolojisi dersine girerken ilk derste ilk cümlem şey, yani insan bir öğrenme makinasıdır. Gerçekten öğrenme makinasıyız. Her şeyi öğrenebiliyoruz. İyi olmayı da, kötü olmayı da, yardımsever olmayı da, merhametli olmayı da, ne bileyim yani aklımıza gelebilecek her şeyi öğreniyoruz. Bu da dediğim gibi bize sorumluluk veriyor ve insanı kamil olma ya da kendini gerçekleştirmiş insan olma yolculuğunda yapmamız gereken şeyler var. Onlar da işte özellikle az önce de söylediğim gibi biyolojik dürtülerimize hakim olmak veya o hayvani yönlerimizi eğitebilmek, değiştirebilmek, beynimizi bu anlamda değiştirip dönüştürebilmek. Bunları yapabildiğimiz sürece o insan olma yolculuğunda daha iyi kademelere gelebiliyoruz. Tabii bir sürü ihtiyaçlarımız var, psikolojik, biyolojik. Bu ihtiyaçların karşılanması bu noktada önemli. <clears throat> Ama hümanist psikolojideki o kendini gerçekleştirme kavramı bir şey olarak görülür. Bir ihtiyaç olarak görülür yani. Bu insanın ihtiyacı olması gereken yer olarak görülür. O yolculuktan bir saptığımız zaman tekamül ve gelişme yolculuğundan, kendini gerçekleştirme yolculuğundan saptığımız zaman ruh sağlığımız da bozuluyor. Yani yoldan sapmış oluyoruz, yoldan çıkmış oluyoruz. O yüzden aslında hem psikolojide hem tüm semavi dinlerde, hatta uzak doğu dinlerinde tüm mesele, tüm ibadetlerde de, yapılan dini aktivitelerde de beyni kontrol etme, irade kontrolüdür. Ki mesela bu şeylerde hani şu anda Ramazan ayındayız, oruç tamamen bununla ilgili değil mi hocam? Diğer ibadetler bununla ilgili. Budistlerde falan onlarda daha katı bir şekilde nefsini terbiye etme, o biyolojik dürtülerini kontrol etme ön plana çıkıyor. İşte onlar daha farklı şeyler de yapıyorlar. Daha ne bileyim sert bir ortamda yatıyor. İşte hatta felsefede bile vardır. Stoacı felsefeciler şey yapar mesela. Derler ki ara sıra böyle kendinizi gönüllü olarak zorluğa maruz bırakın ki mutluluğunuz artsın derler. İşte ne yapıyor? Soğuk suyla banyo yapar, kötü elbiseler giyer, bilerek aç kalır. Hani müstakbel mutluluklara yer açmak için biraz gönüllü sıkıntı yaşama dediğimiz şeyleri yaparlar. Tüm bunlar da dediğim gibi bizi her yıl, her 5 yılda bir, her 10 yılda bir aslında bizim o kendini gerçekleştirme yolculuğunda biraz daha ileriye gitmemizi göstermesi gerekiyor.
Şimdi burada bahsettiklerimizi biraz daha örneklerle de izah edelim isteyeceğim. Şöyle ki mesela dürtülerden bahsettiğimizde işte açlık ilk akla gelen ve bununla alakalı biraz daha işte kontrolle ilgili örnekler verdiniz mesela. Böyle düşününce diyoruz ki ya tamam canım ben de hani yemeden de durabilirim, işte oruç tutuyorum gibi. Biraz daha kendimizi daha iyi bu noktada daha iyi görme eğiliminde olabiliyoruz. Ama ben bunun hayatımıza yansıyan diğer yönlerinde ve görmemizin daha çok zorlaştığı yönleriyle de ele alalım istiyorum. Şimdi içinde bulunduğumuz hayatta pek çok uyaranla beraber yaşamaya devam ediyoruz ve bu uyaranların çoğu bizim daha çok keyif alacağımız şekilde planlanmış, düzenlenmiş, daha çok haz ilkesi odaklı, işlerimizi kolaylaştıracak şekilde ve bizi daha çok bağımlılığa sevk edecek şekilde de. Biz bunları hem bir yandan üretiyoruz hem ürettikçe bunları geliştiriyoruz ve tamamen az önce hocamızın bahsettiği gibi biraz daha kendimizi sıkıntıya maruz bırakalım, bir Buradaki anlamı keşfedelimden öte ne olur da daha çok mutlu olurum, ne olursa daha çok keyif alırım mantığıyla hareket etmeye başladık. Ve böyle bir sanki akıp giden bir nehrin içinde savrulan yapraklar gibi hayatımız devam ediyor maalesef. Ara ara fark ediyoruz işlerin yolunda gitmediğini ama o kadar çok kapılmışız ki bundan uzaklaşmak da biraz daha zorlaşıyor. Dolayısıyla şöyle bir günümüzde içinde bulunduğumuz hayatın, günlük hayatımızın içinde bakacak olursak, bizim günlük hayatta karşılaştığımız ve kendi yapıp ettiklerimizde nefsimizi terbiye etmemizi zorlaştıran nasıl etmenler var acaba?
Hı. Şimdi biz bir kere hayata bir mücadele olarak bakıyoruz. Yani bu mücadele hem sosyal hayatta akıyor hem de insanın kendi içinde akıyor. O yüzden Hazreti Peygamber'in o meşhur şeyi, en büyük cihat nefisle olan cihattır. Hadis-i şerifi çok önemli bir ilkedir. Çünkü nefisle olan mücadele tabiri caizse hayat boyu durmaksızın bir defaya mahsus olmayan ve her an çeldiricilerle karşı karşıya olduğumuz bir alan, bir mücadele. Dolayısıyla sosyal hayatta evet bizi nefsimizi kabartan tabiri caizse insanın ayağına dolaşan, insana çelme takan çok fazla şeyden bahsedebiliriz. Ben burada belki modern hayatın bize sunduğu yüzünü de böyle değerlendirerek mesela bireycilik, efendim bireyin kendini aşırı önemsemesi veya böyle bir yaşam felsefesinin telkin edilmesi, hazcılık, yani bunlardan bahsedebilirim. Çünkü tükettiğin kadar değerlisin felsefesi bugün bizim yaşamımızı, toplumsal yaşamımızı esir almış vaziyette ve değerler silsilesini de aslında belirleyen en temel unsurlar maalesef. Dolayısıyla biz bir insanı değerlendirirken normalde eşrefi mahlukat olarak bakmamız gerekiyor. Allah'ın tabiri caizse özene bezene yarattığı, kendisine akıl vererek, irade vererek, seçme hakkı vererek başka varlıklardan ayırdığı bir varlıktan bahsediyoruz. Ama bu varlık, yani bu varlığın bu yönü unutulmuş. Ne kadar tüketebiliyorsa, ne kadar biriktirebiliyorsa, ne kadar kazanabiliyorsa bir anlamda değerler silsilesinin yeri değişmiş. Yani değerlendirme de bunun üzerinden oluyor. Dolayısıyla Belki klasik bir şey olacak ama kapitalist bakış açısının, felsefenin insan hayatını esir alması bence nefis terbiyesi noktasında karşımıza çıkabilecek en büyük problemlerden bir tanesi. Bu insanın varlık değerini de, kainat içerisindeki yerini de, toplumsal statüleri de, rolleri de, her şeyi de <clears throat> tabiri caizse tersine çeviren bir şey, alt üst eden bir şey. Şimdi meseleye oradan baktığınızda insan insan olduğu için değerli sayılmayabiliyor. Veya işte hayat yolculuğunda erdemli olan şey nedir konusundaki tercihlerimiz başkalaşabiliyor. Bu sebeple ben belki ilk şey olarak konuşacağız belki şey içerisinde, sohbet içerisinde bu konuya dikkat çekmek isterim. Yani değerler silsilesinin alt üst olması, hazcı, madde merkezli bir bakış açısının hayatımıza hakim olması. Nitekim bu nefsi de kabartan bir şey. Yani nefsin negatif anlamdaki şeylerine, tanımlamalarına baktığımızda en temel özelliklerinden bir tanesi doymayan bir yönünün olması. Dolayısıyla biz insanı aslında maddi şeylerle, efendim statüyle, makamla ya da başka şeylerle doyuramayız. O zaman nefsi terbiye etmek için başka noktalardan bakmamız gerekiyor sanki.
Hı hı. Kör bir kuyu gibi değil mi? Ne kadar atarsak atalım dolmayacak da doymayacak da.
Evet, tabii.